Şu an en güncel konulardan biri koronavirüs. Benim size bahsetmek istediğim şey bu virüs hakkında nasıl beslenmemizden çok bu virüsü önlemek için aslında tüm virüsleri önlemek için yapacağımız bağışıklık sistemini güçlendirmek için beslenme sistemi. Aslında sağlıklı beslenmenin temelini oluşturur bağışıklık sistemini güçlendirmek. Örneğin günde 5 porsiyon meyve tüketme, paketlenmiş gıdalar tüketmeme gibi. Sağlıklı beslenmenin temelini oluşturan bu yapı taşlarını hayatımıza geçirdiğimiz zaman zaten sık sık hasta olmayız. Ne yapacağız? Sağlıklı bir kahvaltı, sıkı bir kahvaltı yapacağız. Bu kahvaltımızda yumurta olabilir, bir tam buğday ekmeği olabilir, bol yeşillik olabilir. Özellikle kırmızı biber ve yeşil olan her şey C vitamininden çok zengindir. C vitamini özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmede mucizevi besinlerden biri. İkincisi ise zencefil ve zerdeçal gibi özel baharatlar. Sabah uyanınca yapacağınız bir bardak kaynar suya biraz zencefil, biraz C vitamini desteği olan limonu katıp gün içinde bunu tüketmemiz ya da sabah aç karnına tüketmemiz bağışıklık sisteminizi güçlendirmenize yol açacaktır. Diğer en önemli etmen sık sık beslenme yöntemini. Kan şekerimizi dengelemek, vücudumuzun ihtiyacı olan tüm besini bir kereden değil de doğru zamanda doğru yerde vermek sizin en önemli bağışıklık sisteminizi güçlendirme kaynağınız olacaktır. Diğer bir etmen aslında çok kişinin atladığı konu olan spordur. Spor yapmak bağışıklık sistemi için çok önemli bir kaynak. Günde 1 saatlik temiz havada bir yürüyüş ya da 15-20 dakikalık bir egzersiz programı size bu konuda avantaj sağlayacaktır. Benden gelecekler bu kadar. Sorularınız için bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.